O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Kapalı bir hava fakat biz çalışmaya devam ediyoruz. Akbük'ün Çukur mevkiindeyiz. Yukarılardayız arkadaşlar. İşte tam burası manzarayı seven yokuşuna katlanır diyeceğimiz bir bölge. Çok güzel bir ev tanıtmaya geldim size. Yeni bitti, sıfır iskan evrakları içeride. 500 metrekare arsa içinde 4+1 arkadaşlar. 4 banyo, 3'ü ebeveyn, işte çamaşır odası, ayrı mutfak, inanılmaz ve evin full eşyalı olarak geliyor. Fiyatım arkadaşlar 19 milyon 500 bin Türk lirası. Pazarlık payımız var tabii ki efendim. Şöyle gördüğünüz gibi arkamda muazzam bir deniz manzarası var. Drone görüntülerinde zaten göreceksiniz. İnanılmaz. Bodrum'dan, Yalıkavak'tan, işte o Türkbükü vesaire oralardan ev alacakların dikkatine. Vallahi böyle bir ev alacaksanız gidip de oralara uzağa gitmenize gerek yok. Bodrum Havalimanı zaten bu dağların arkası Milas. Hemen 40 dakika 45 dakika mesafedeyiz. Bodrum'a çok yakınız. Yarın bir gün Bodrum bir bakarsınız il olur. Biz de oraya tekrardan bağlanırız. Evet. Şimdi evim arkadaşlar triplex. Bahçe katta da iki tane yatak odam var. Muazzam. Şöyle bir tur atalım Figen. Bu arada da şu gördüğünüz alan arkadaşlar yeşil halıyla çevrili yer. Burası havuzunuz. Daha sonra burayı açıp teslim edecekler. Peyzajımız, çimenlerimiz vesaire hepsi yapılacak. Sadece son eksiğimiz bu. Havuz bu arada hazır. Daha sonra açılacak. Fazla konuşmayayım verin. Evet, burada klima sistemlerimizin yeri hazır. İsterseniz otoparkınızı bu tarafa daha da genişleterekten 3-4 araçlık yer yapabilirsiniz. Ama şu an buraya rahatlıkla arkadaşlar 3 tane araba çok rahat sığar. Garaj kapımız hemen burada. Evimizin alarm sistemi, kamera güvenlik sistemleri hepsi A'dan Z'ye takılmış. Buyurun evimizin içine geçelim. Evimiz 230 metrekare kullanım alanına sahip. Haydi bismillah. Yeni sahibine hayırlı olsun. Böyle güzel lüks bir ev arıyorum diyorsanız vallahi bu videoyu izleyin. Gerçekten ev buram buram kalite kokuyor, sizlere söyleyebilirim. Hemen ana giriş kapımızın olduğu yerde şöyle gördüğünüz gibi çok güzel vestiyerimiz yapılmış. Ayakkabı dolaplarımız lake, bol bol sur kapıyla bu arada arkadaşlar.
Holden geçtikten sonra sol tarafta bir tane WC'miz var ama o kadar büyük ki keşke buraya duş da koysalardı da gerçi gerek var mı ama bilmiyorum. 4 tane banyo var zaten, bence gerek yok. Evet, her yer banyo değil mi? <laughs> Yazlıklarda da o önemli aslında. Buyur Figen, şu güzel salondan artık bir başlayalım. Müthiş bir salon var arkadaşlar. Koltuklarımız A'dan Z'ye her şey yerleştirilmiş. Bu firma mobilyalarınızı, perdelerinizi, her şeyi halılara kadar koyuyorlar arkadaşlar. Klimalar ve beyaz eşyalar koymuyorlar. Onlar yok arkadaşlar. Onları siz alacaksınız. Tavan çalışması bakın, ambiyans ışıkları, led ışıklar, havuzlar gerçekten süper yapılmış. Şöminemiz aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şömine var orada. Üçlü koltuklar, tekli berjer. Hemen burada böyle güzel bir sehpamız. Televizyon ünitenizi de şuraya büyük bir ekran koyduktan sonra of, değmeyin keyfine. Buradan şöyle bir Figencim bu tarafa doğru alayım seni. Şurada oturduğumuzda bakın çok güzel deniz manzaramız mevcut. Akbük, liman, her şey ayaklarımızın altında. Aşağıdaki yatak odalarında da inanılmaz bir manzara var. Orayı da birazdan tanıtacağım. Önce yukarı çıkıp mı ineriz? Nasıl yaparız? Ama şu güzel mutfağı of diyoruz vallahi ya. Evet, ben ayrı mutfağı seviyorum. Kim ne derse desin. 6 kişilik burada çok güzel bir yemek masası takımı var. Muazzam bir deniz manzarası var. Burada şöyle turkuaz, yeşili mi diyeyim, mavi mi? Çok güzel bir renk. Birkaç kere buraya ben denk geldim bu renklere de. Adını ben de bilmiyorum. Mavi şey.
Turkuaz.
Turkuaz mı bu? Turkuaz mavisi, lake, üstler beyaz. Güzel böyle çimstone tezgahımız yapılmış. Beyaz fayanslarla giydirilmiş. Kocaman devasa bir mutfak alanı arkadaşlar. Elektrikli panjurlarımız standart. Buradan hemen mutfağımızın balkonuna çıkıyoruz. İsterseniz yazın buraya da bir masa atarsınız yazlık olarak da. Yaz bahçesi diyelim biz buraya o zaman. Bakın manzara şahane. Çok güzel. Akbük'ün koyu, Akbük koyu Saplağ'da şehir muazzam. Geceleyin ışıklarını, ben gece ışıklarını böyle bayılıyorum böyle. Hep söylüyorum ama gece ambiyansı çok güzeldir diye. Bilmiyorum, ben çok etkileniyorum. Şu deniz manzarasından daha çok geceleyin çok hoşuma gidiyor bu böyle yerlerin manzaraları. Şuradan yukarıyı göstersene. Birazdan aşağı ineceğiz ama pardon, aşağıyı göster. Burası arkadaşlar yatak odasından çıkılan bahçe payımız. Çok güzel bir alan var. Oradan zaten şu süper manzaralar yukarıda daha da güzelleşiyor. Evet.
Kapılarımızda böyle grimsi bir tonu var ama tam bilemedim. Farklı bir pastel renkler kullanmışlar. Gerçekten çok hoş. Geliyor musun Figen? Gel. Geç böyle, ben sana kapıyı açayım. Evet. İstersen ne yapalım? Yukarıya çıkalım hadi. Daha sonra aşağıdan bahçe katından da yayınımızı bitiririz. Merdivenler çok hoş. Böyle led mavi göz ışıklar, adım takipler konulmuş. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Sağa sola yukarı aşağıya onlar dönüyor arkadaşlar. Evet. Hemen çıktığımızda zaten çok güzel galeri tavanlı büyük geniş merdivenlerden çıktık. Burada dışarıyı göstermeyen ama aydınlık, içeriği dışarıyı göremiyorsunuz. Buğulu bir cam kullanılmış. Güzel de aydınlık veriyor. Şimdi ne yapalım? Buradaki yatak odamızı tanıtalım. Evet. Burası çift kişilik. Yine odaların hepsi zaten muazzam kalite. Şöyle bir gösterelim. Çift kişilik bir yatağımız. Hemen burada böyle dört kapılı çok şık bir gardırop, çift komodi. Klimaların yerleri işte orada göbek bağlarını arkadaşlar. Doğum bittikten sonra o göbek bağını kesip <laughs> siz oraya klimayı koyacaksınız böyle. 50 bin liraya çok güzel bir oğlunuz olacak Daikin adında. <laughs> Evet. Banyomuzu bir gösterir misin Figen? Banyo çok güzel. Banyolar çok güzel hatta. Her yer çok böyle şık dizayn edilmiş. Yani gerçekten üst düzey. Üst segment bir ev diyebiliriz. Orada bir kal bir. Ben bu balkondan eğer... Evet, o yatak odasından da buraya çıkılıyormuş. Biz hemen öbür yatak odasına geçelim. Burası ebeveyn master bedroom arkadaşlar. 40 metrekare kullanım alanına sahip. 38 de ben 40 diyorum. Çok geniş, kocaman bir yatak odası arkadaşlar. Yani salon büyüklüğünde bir yatak odası diyebilirim. Dört kapılı gardırop. Ondan ben açarım, ben açarım Figen. Sen oralara gitme hiç. Macera arama lütfen. <laughs> Kendi başına. Ben burada konuşuyorum. Bak vallahi sınıfta kalırsın ha. Sömestr tatilindesin diye sesimi çıkartmıyorum. Güzel, geniş, büyük bir çift kişilik yatağımız. Her şey rahat rahat sığmış arkadaşlar. Burada çok güzel bir tuvalet masamız var. Televizyon ünitesi kurmak için de yerleri hazır. Hemen burada harika bir jacuzzi'li bir banyomuz mevcut. Burayı bir gösterelim. Mobilyaların renkleri, fayanslar, her şey böyle ekstra bir tarz gerçekten. Bir şey söyleyeyim mi size? Burada bu tarzda bir ev daha var. Çekimini yapamadım. İnanın 25 milyon istiyorlar. Bu ev 19.500 bana gayet iyi geldi. O da 500 metrekare arsa içinde.
İşte bir ekstra nesi var? Saunası var. Buhar odası falan var. Ama şimdi arada 6 milyon bir fark var. 5,5 milyon bir fark var. Bilmiyorum yani o 5,5 milyonla vallahi ben bir aşağıda hamam bile alırım yani. Türk hamamı <laughs> satın alır, işletiriz. Kocaman güzel bir balkon, çift ortak kullanım bu yatak odalarından çıkış. Bakın manzara muhteşem. Gerçekten çok güzel. Buranın da kendine ait ekstra bir tane daha balkonu var. Hem burayı kullanabiliyorsunuz ama master bedroom yani büyük ebeveyn yatak odasını biraz önceki gene çıkmak isteyip de öğretmeninin kızdığı <laughs> balkon burasıydı. Gel size burayı gösterecekti arkadaşlar. Eyvah. Kızdırdım herhalde bir gene. Kızmadın mı? Aferin. Alıştı bana ya. Hadi gel. Tekrardan yukarı. Evet arkadaşlar, zemin kata indik salonumuzun olduğu yere. Şimdi de bahçe kattaki yatak odalarımızı tanıtacağız. Buyur Figen gel. Burası da çok güzel. Hemen şöyle geç Figen, ben sana burayı bir ilk önce buradan başlayalım. Burada çamaşır makinesi ve kurutma makinesini koyacağınız bir alan yapılmış. Çamaşır makineleri orada. Hemen burada 60'a 120 beyaz fayanslarla dizayn edilmiş çok şık bir duvardan duvara duşakabini, Hilton lavabolu modern bir banyomuz mevcut. Sadece bu misafir yatak odamızda arkadaşlar şey yok. Ebeveyn banyosu yok. Buraya şimdi bir tane eni 1.20 olanlar var biliyorsunuz. Tekli ile çiftlinin ortası. Bir tane 1.20'lik tekli, bir tane de 90'lık tekli konulmuş arkadaşlar. Burada iki tane yatak odası yatağımız var. Belki çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Hemen burada güzel şık bir 3 kapılı gardırobumuz. Güzel böyle bir karşıya tuvalet masası bırakılmış. Buradan şimdi şu bahçeye biraz önce Figen yukarıdan göster dediğim yere çıkıyor. Bakın. Buraya harika bir bahçe mobilyaları koyabilirsiniz. Ve muazzam bir deniz manzarası var. Bu tarafa doğru gelirsen Figen şöyle bir göster. Burada harika bir hobi bahçesi alanı bırakılmış. İsterseniz böyle bir şeyler yetiştirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Manzara çok güzel. Taş duvarlar falan da çok yakışmış. Şimdi şu ne derseniz arkadaşlar, belediyeden söylemişler. Bunu buraya koyacaksın demişler. Bilmiyoruz niye. Aynı evlerde de diğer evlerde de var. İskandan sonra bu kaldırılacak. Öyle geçici bir oraya bir rampa gibi bir şey yaptırmışlar. Ben de bir anlam veremedim. Buradan diğer yatak odamıza geçelim diğer. Hemen hızlıca Figen'cim.
Burası çok hoşuma gitti benim. Çünkü harika bir böyle altı kapılı devasa bir gömme gardırop yapılmış buraya. Ve çok yakışmış gerçekten. Yatak da öyle büyük böyle king size altı bazalı şahane bir yatak koymuşlar. Oda gerçekten çok geniş. Burası ebeveyn banyolu arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Her banyonun da böyle farklı fayanslarla dizayn edilmesi benim çok hoşuma gidiyor. Burada işte bir banyo dolabının, Hilton Lavabo'nun dolabı sanırım buraya yerleştirilecek. Evet. Tekrardan buraya bir çıkalım. Ondan sonra işimiz çok. Her yeri kapatacağız. Panjurları, ya şu elektrikli panjurları kurban olayım müteahhitler. 20 milyonluk bakın villa tanıtıyoruz. Panjura böyle basılı tutuyoruz elimizi. 10 tane odanın 10 tane pencereyi böyle indir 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 ölüyoruz vallahi ya. Bizi de düşünün. Bir düğme onu kumandalı yapın ya da şöyle bir tek düğmeyle insin çıksın. Evet. Çukur mevkiinde harika bir ev tanıttık arkadaşlar. Emsallerine göre de bana göre yani emsallerine göre de gerçekten piyasayı bilen insanlarsınız artık. İyi bir rakam. 19.500 pazarlık payımız var. Üst segment araç takasına açık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle tarlaydı, baydı, bahçeydi o tarz şeylerle ilgilenmiyorlar ama araç takası okey. Evet. Şöyle bir manzarada ev sahibi olmak istiyorum diyorsanız sol alt köşede telefon numaram yazıyor. Yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum sizleri. İyi seyirler.